Merhabalar. Kabir azabı var mı? Bu konuya baktığımızda Kur'an'dan ayrı bir cevap alıyoruz. Hadislerden ayrı bir cevap alıyoruz. İlk önce Kur'an'daki ayeti okuyayım. Ondan sonra size bir video izleteceğim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bakara suresi 154. ayet. Allah yolunda öldürülenlere onlar ölülerdir demeyin. Aksine onlar diridir fakat siz farkında değilsiniz. Göreceğiniz üzere kabirde ölen, yani kabirde olan birinin ne durumda olduğunu bilemiyoruz. Hatta kabirde olup olmadığını da bilemiyoruz. Çünkü Allah katında rızıklandığını söyleyen ayetler var. Fakat onun farkında olamazsınız diyor. Ayetinde göreceğiniz üzere. Yasin suresinde iki ayet var. Bismillahirrahmanirrahim. 51-52 Sura üflenince onlar mezarlarından kalkıp Rablerine koşacaklar. Vay halimize derler. Yattığımız yerden bizi kim kaldırdı? Bu Rahman'ın söz verdiği şeymiş. Demek ki elçiler doğru söylemiş. Dolayısıyla kabri bir uyku hali olarak niteliyor Kur'an. İnkarcılar da burada cümleleri var. Yattığımız yerden bizi kim kaldırdı? Bu cümleyi aklımızda tutalım. yattığımız yerden bizi kim kaldırdı? Safa suresi 17'den 20'ye kadar. Hatta bizden önceki atalarımız da mı? 16'dan başlıyorum. Ölüm toprak kemik olduktan sonra biz mi diriltilecekmişiz? Hatta bizden önceki atalarımızda mı? De ki hem de horlanarak. Evet. O bir tek dokunmadır. O zaman kalkıp bakınırlar. Vay halimize derler. Bu yargı günüdür. Yani geçmişte ve günü, geçmişten gelen günümüzde ölecek tüm kişiler orada bir uyku halinde olduğunu söylüyor. Yani yattığı yerden kaldırılacak o insanlar bir uyku hali yani. Fakat burada bambaşka bir şey anlatılıyor. Bakalım. Şu an Hazretlerimizin vefatında tam defnedilirken Şeyh Abdülvehhab Hazretleri zamanın büyüklerinden ve keşif ehli bir zat hazır bulundu. Bir defa benim bile nasıl biri olduğumu eşim bile bilemez. 24 saat kamera takmadığına göre benim nasıl biri olduğumu kimse bilemez. Sadece ve sadece Allah bilir. Fakat burada keşif ehli diyor, mübarek diyor, kutsal diyor. E burada o kişiyi bilemezsiniz. Hatta insan eşi de bilemez. Ben sizin nasıl bir olduğunu nereden bilebilirim? Yalnızca hüsnü zannederim, iyi zannederim, iyi bir olduğunuzu düşünür. Fakat keşif ehlidir, mübarek zattır, kabirde olan birini görür. Bunu kimse bilemez diyemez. Tam defnedilirken kabri şerifin kıble duvarında açıldı. Zaten hadis-i şerifler sahihte vardır. Cennet makamı cenneti gösterilir gideceği yeri gösterilir. Bukhara hadisinde var. Fakat bu zata bu keşfettirildi. Şimdi ben keşif ehli birini getirin bana. Dünyada da şu an var. Bunun Mahmut Usta Osmanoğlu'nun keşif ehli olduğu söyleniyor. Şimdi ben buradan yani kendisinden 3 metre geride konuşsam beni duyamaz ama kabirde olanı duyuyor diyor. Dışarı hoparlörle yayın mı var hocam? Yani bunu nasıl duyabiliyor? Yanındaki kişiyi duyamayan biri nasıl kabirdekini duyabiliyor? Lütfen. Reşan Hazretleri cenneti temaşa ederken daha üstüne yeni topraklar dökülüyorken iki cenneti temaşa ediyor. Cenneti görüyor yani. Huri geliyor iki tane. Tabi bunların hepsini o Abdülvahap Hazretleri denen kişi görüyor anlatıyor. O kişi yalan söylüyorsa ki bana göre bu bir yalan. Çok açık. E, bu anlatılan tüm menkıbe hikayeleri uydurma olmuş oluyor. Çok açık bir şey. Okuduğum Koran ayetleriyle bunlar apaçık bir şekilde çelişiyor. Ya aklınızı seçeceksiniz ya da bu din adamlarına inanmayı. Seçim sizin. Yani Huri geldi. Kemal Edeple Efendi Hazretleri. Ekremül Ekremil bizi yarattığından beri seni beklemekteyiz. Şimdi sen ahireti teşrif ettin. Şu anda biz senin emrine amadeyiz dediler. Ve Şahin Akşemel Hazretleri onlara dedi ki. Biliyorum ama benim Allah ile ahitleşmem var. Rabbim ile sözleşmem var. Bana cemalini göstermedikçe... Bir dakika, bu ahitleşme ve sözleşme nerede? Nereden okuyorsunuz bunu? Allah'la sözleşmesi varmış. Şuraya bakınız. Kur'an'da bunlar yazmadığına göre rüyasında görmüş olmalı. Ama her rüyada gördüğünüzü de anlatamazsınız ki yani. Değil mi? Cennete girenler görebilecek. Bana cemalini göstermedikçe ve bana intisap edenleri... Elimle mahşerde cennete yerleştirip şefaat etmedikçe hiçbir cennet nimetinden istifade etmeyeceğim. Hiçbir cennet nimetinden istifade etmeyecekmiş. Bir de üstelik Allah'la pazarlık yapıyor bu kişi. Yani neresinden tutsanız elinizde kalır. Kur'an'a göre şefaatin tüm Allah'ındır. Şefaatü lillahi cemiyenler. Şefaatin tüm Allah'ındır. Bakara suresi 48-123. Lütfen okuyunuz. Allah... Allah'ın indinde şefaatçiler edinmek, 46. surenin 5. ayeti, özellikle evliya kelimesi geçer orada. 39. surenin 3. ayetinde şirk olarak nitelenir. Yani evliyalar edinip, dostlar edinip, Allah'ın yanında bunlar bizim şefaatçimizdir demek Kur'an'a göre şirktir. Lütfen ayeti kendiniz de okuyunuz. Yani Kur'an'ın yığınla ayetine ihanet ediliyor, tersi söyleniyor. Artık buradaki... Yapılması gereken şey şu. Ya bu sakallı sarıklı hocalara inanacaksınız ya da Kur'an'daki ayetlere. Burada seçim sizin. Ya aklınıza inanacaksınız ya da körü körüne bu din adamlarını izleyeceksiniz. Seçim sizin. Selam ve saygılarımla.